Herkese merhaba arkadaşlar, MaçVvakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç farklı konseptte bu halı sahada yarışacağız. Yanımda Burak var, yanımda Onur var. Evet arkadaşlar, görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ne zamandır halı saha, halı sahaya gelmiyorum. İçimde de bir enerji var. Bunu dökmek istiyorum. Yarışmalarda da bunu göstereceğime eminim.
Evet arkadaşlar, bugün üçümüz de çok enerjik ve mutluyuz. Bundan önceki videomuza gösterdiğiniz ilgiden dolayı size çok teşekkür ederiz. Şimdi Crossbar Challenge'da videomuza başlıyoruz o zaman.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet.
Arkadaşlar şimdi crossbar'a başlarken öncelikle kimin hangi sıralamayla şutu çekeceğine karar vermek için taş kağıt makas çekeceğiz. Evet arkadaşlar.
Taş, kağıt, Sungur.
Makas. Sungur, sen ilk at, sen ilk atıyorsun.
İlk, ilk sen vuruyorsun.
Alan abi oldu.
<laughs> Bırakıyor. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen son atıyorsun, ben orta atıyorum.
Parmaklarım şöyle. Haydi hocam, haydi hocam, devam. Dursun abi.
Arkadaşlar ilk şutu sadece şanstır. Diğer turlarda göreceksiniz.
Üçte iki.
Arkadaşlar ilk şutu sadece şanstır. Diğer...
Haydi. Bunlar kaçtı var ya.
Arkadaşlar bir iki yaptım, bu arkadaşların hiç şansı yok. Onları birazdan sahaya gömeceğiz. Renkliler cik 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 cik.
Şimdi şov zamanı.
Haydi oğlum. Haydi.
İki tane orası. Hadi devam devam.
İki de sıfır.
Harikasın oğlum.
Haydi oğlum.
Harika gidiyor, harika gidiyor arkadaşlar. Evet.
Aynen.
İki puan aldım. Tamam be, yes. Fener'e sapladık, sıra Galatasaray'da.
Bunda umutlu değildim. Diğer turlarda görüşürüz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ben öncelikle buradan bütün Galatasaray'dan özür diliyorum. <laughs> Ben Sabri Sarıoğlu'nun bir yan versiyonu sayılabilirim. Bunlardan <laughs> başarılı olacağımı zannetmiyorum ama yine de bize güvendiğiniz için teşekkür ederim.
İki sıfır. O geldi. Çare Drogba. Bunu video eklemeyelim be. dörtte sıfır son şut geliyor. Evet. Songor gayet iyi bir performans gösterdi ve iki ile şu anda önde. Diğer turlara geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci challenge'ımıza geçiyoruz. Uzaktan şut çekeceğiz. Bakalım ondan nasıl sonuç alacağız. Mustafa, sen ilk turun kazananı olarak ne düşünüyorsun?
Vallahi saplayacağız arkadaşlar. Renklilere bugün çakacağız, geçeceğiz. Tek büyük Beşiktaş. Zaten gösterdim. Burada Beşiktaş'ı temsil ediyorum. İnşallah ikinci turda kazanacağız. Arkadaşların hiç şansı yok.
Burak, sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar ilk başta size bir avans verdim. beşte sıfır kasıtlı olarak yaptığım bir şeydi. Çekilsiniz ya. <laughs> Amına demek istiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum.
Arkadaşlar ben de yeterince ısınmadığımı düşünüyorum. Şimdi uzaktan şutlarımla kendimi göstereceğim.
Göreceğiz cumartesi ne olacağını.
Şimdi taş kağıt makasla devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas. Bu ikisini sen son çekiyorsun.
Oo. Yok, ben ilk çekeceğim, siz kaleciyi belirleyeceksiniz.
Ha tamam. Taş, kağıt, makas.
Onur kaleye.
Bir sonraki ikiyi sen geçiyorsun.
Onur'u kalede. Onur hazır mısın?
Hazırım.
Seni şimdi kaleye sokacağım.
Benden geçit yok oğlum. Volkan Demirel'in ruhu burada.
Görüşeceğiz bak. Başaramadık arkadaşlar. Kardeşler sarılıyor birbirine kardeşler. Ben yalnızım. Kartallar yalnız uçar baba, saygılar.
Sen kim Muslera'nın?
Tam köşeye vurdu ya.
Çok güzel gol.
Güzel vurdu.
Tebrik ederim. Odaklan. Yes! Bir.
Arkadaşlar moral bozmaya gerek yok. Birazdan kazanacağım, saygılar.
Allah çok iyi çıkardı ha. Ben yerdim onu.
Güzel güzel diyerek oldu mu? Evet geldi.
Arkadaşlar şimdi iki bin yedi iki bin sekiz Fenerbahçe'nin David de Souza'nın Şampiyonlar Ligi'nde attığı golün aynısını yapacağım.
Onur boşu kes Sungur seni hadi.
Şurayı almam lazım.
Hadi lan buraya tamam. Yes! Direkleri efendim. Burak! Buldum lan. Haydi. Ersin buyursun Ersin.
Haydi Sungur.
Yes be! Yes! Ersin! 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 Haydi Murat! Hadi oğlum kaçıracaksın, kaçıracaksın.
Sungur demotive et Sungur.
Hadi lan tut şunu. Yes! Gol mü lan?
Yes!
Yes! Gol mü lan?
Yes! İçeriden geçti.
Nasıl gol lan?
Net içeriden geçti.
Şöyle arkamdan dolanıyor.
Ha salak mısın? Uzatsana.
Var, bana gidelim abi. Bana gidelim.
Elini bir uzatsana böyle duruyorsun ya.
Arkadaşlar bu turu da dörtte iki ile bitiriyorum.
Topu getir, topu topu.
Mustafa'nın puanı üç oldu, benim puanım iki oldu. Burak şu anda sıfır puanda kaldı. Son turumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi son challenge'ımız topun etrafında on kez dönüp hızlı bir şekilde on kez dönüp kaleye şut çekeceğiz. Bakalım yapabilecek miyim? Şu an sıfır puandayım. Arkadaşlarım benden önde. İlk önce ben başlayacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On. Helal oğlum. Adamsın. Adamsın.
Elenecek, elenecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Son tur. Ananı sikeyim.
bir, iki, üç,
Oğlum benim gol yenir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
üç oldum, üç oldum.
Ya gariban vurmuyor
Yeniden döndüm. Arap atı gibi geri geldim. Ne yapıyorsun geri?
Arkadaşlar saplayacağım.
Başlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi hızlı dönelim, yakala. Bakalım. Arkadaşlar, başım dönüyor.
Bunu kaçırdı. İşte bu. ikide sıfır yaptı Mustafa.
Ne oldu lan? Ne oldu? Neyse. Şimdi Onur Sungur Aleyhis'in biz ikimiz var.
on yine az.
Başaramadık arkadaşlar.
Neyi başaramadın amına koyayım?
beş, altı, altı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Verdi.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Bir puan alacak mısın acaba? Gel bakalım.
Bir puan alacağım.
Evet arkadaşlar. Atacağımı yine güveniyorum. Köşeden.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Gel.
Ya bu hızlı dönmüyor ya.
Oho, çok fena dönüyor. <laughs>
Ya bu hızlı dönmüyor oğlum, şike var. Hile, kesin hile.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, vur.
Volkan Demirel mi?
Dünyam yıkıldı arkadaşlar.
Atan
Bakıyorsun öyle yine var.
Ah! Ben kaç yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kızım ben orta yapıyorum.
Arkadaşlar yine müthiş bir gol attım. Mauro Icardi diyorum. Saçları sarıya boyatacağım.
Evet. Atarsa Burak ceza alıyor. Son şans Burak. yedi, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldi. Geldi vur.
Gol! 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 Gol.
Evet Burak, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gene hile yaptılar. Kesin hile vardı, ip vardı. Ben bundan eminim. Ha bu seferlik olmadı, yapacak bir şey yok. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ceza falan da yok. <laughs>
Arkadaşlar merhaba. Şimdi cezasını çekmek için Burak'ı yakaladık. Biraz kaçmıştı, biraz uğraştırdı bizi. <clears throat> Ama şimdi mecburen cezasını yiyecek.
Arkadaşlar hava çok soğuk şu anda. Biliyorsunuz Aralık, Aralık ayına girmek üzereyiz ve dün gece de e, ciddi bir kar yağışı olmuştu sabaha kadar. Şu anda bile donuyorum. <laughs> Bakalım neler olacak, göreceğiz hep beraber.
Arkadaşlar size dereceyi göstermek istiyorum.
Hemen bakalım.
sekiz derece.
Evet.
yediye düştü.
<laughs>
Vallahi ben kapakları açtım arkadaş. Şimdi
Ben hazırım. Hazır mısın? <laughs>
Ha değilim, <laughs> yapmayın.
Adam öldü amına koyayım.
Yavaş vur, yavaş vur, kafamı kırdım.
Çok Evet, nasılsın?
arkadaşlar müthiş eğlendim.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olun.